Yaptığımız her günahta kul hakkı yemek olabilir, zina olabilir vesaire. Ya yaptığınız her günahta, ettiğiniz her tövbe sonucunda bütün o günahlar affolunuyor mu?
Günahların çeşitleri var. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri öyle buyuruyorlar. Kardeşlerimin kulağına küpe olarak takmak istiyorum bu söylediğim hadisi kutsileri. Cenab-ı Hak kulları için öyle buyuruyorlar. Habibim, sevgili peygamberim Muhammed'im, kullarıma söyle. Bana iki şeyle asla gelmesinler. Bir, bana şirk koşmasınlar, eş koşmasınlar. Aman ha. Gözleriyle bile ima etmesinler eş meselesine. Cenab-ı Hakk'a eş koşulmaz. Dünya ve ahiretin mutlak sahibi Allahu Zülcelal'dir. Eşi, ortağı, benzeri asla yoktur. Bu imanın zirvesidir. Kullarıma söyle bir de bana kul hakkıyla gelmesinler. Kul hakkıyla mahşere gelir. Onları kul üzerlerinde kul hakkı olmak şartıyla hesaba çekersem Rab oluşuma, buraya dikkat edin lütfen. Rab oluşuma yemin ederim ki Allah olmama rağmen onları ben bile affedemem. Kul hakkıyla gelen bir insanı Allah olmama rağmen diğer günahlarınız ne olursa olsun. Sevgili Nur, Cenab-ı Hak bir kulunu affedecek olursa, hani benim bazen kendime göre tabirlerim var. Böyle melekleri toplayıp veya meclisi toplayıp da ey meleklerim, ey meclisim gibi bu kulumu affedeyim mi affetmeyeyim mi diye sormaz. Affedecek, affedeyim mi kaldırın parmakları, affetmeyeyim mi indir. Yok böyle bir şey. Cenab-ı Hak bir kulunu affettim derse affetmiştir. Hepsi bu kadar. Çalışmamızın, yorulmamızın, terlememizin, bağırmamızın, ses kısıklığımızın bütün, bütün sebep ve hikmeti Ya Rabbi bize bir sefer kulum de, ikinciyi istemiyoruz. Ama bir sefer. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak vaadinden dönmez. Sen benim kulumsun. Bitmiştir o kadar. Evet. Ya Rabbi kuluna nasıl muamele etmek istersen bana da öyle yap. Bir sefer kulun. Ancak kul hakkıyla gelen bir kulumu Rab oluşuma yemin ederim ki ben bile affedemem.